Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Frank Pallone tarafından 2022 yılının Temmuz ayında sunulan bahse konu tasarı, yeni F-16 savaş uçaklarının ve F-16 modernizasyon kitlerinin Türkiye'ye ihracını yasaklamaktaydı. Bu bağlamda tasarı ABD Başkanı'na ulusal çıkarlara hizmet ettiği ve Yunan hava sahasının ihlal edilmeyeceği garantisi sunmaması halinde Türkiye'ye F-16 satışını yasaklıyordu. 7 Aralık 2022 tarihinde alınan kararla bu kısıtlamalar kaldırıldı. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, F-16 tedariki konusunda teknik görüşmeler yapıcı bir ortamda devam ediyor. ABD yönetiminin F-16 satışı konusunda desteklerinin tam olduğunu biliyoruz. Yapılan toplantılarda bize yapılan açıklamalar bu yönde. Ayrıca bu satışın NATO ittifakına da yararlı olacağı vurgulanıyor. Bu satışın bir an önce onaylanması gerekiyor. Herhangi bir şarta bağlı olması durumunda almamızın bir anlamı yok. İfadelerini kullandı. Milli Savunma Bakanlığı, F-16 Blok 70 savaş uçağı ve modernizasyon kiti tedariki kapsamında Milli Savunma Bakanlığı teknik heyetinin görüşmeler için davet üzerine ABD'ye gittiğini Twitter hesabından duyurmuştu. Milli Savunma Bakanlığı, F-16 Blok 70 tedariki için Aralık 2021, Şubat 2022 ve Mart 2022 aylarında Türkiye'de 3 toplantının icra edildiğine de değinmişti. Brüksel'de düzenlenen ve 2 gün süren NATO Savunma Bakanları toplantısı sonrasında Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, ABD ile yürütülen yeni F-16 savaş uçağı tedarikine ve mevcut bazı F-16 savaş uçaklarının modernizasyonuna ilişkin görüşmeler ile ilgili olarak teknik çalışma başlatıldığını açıklamıştı. Bakan Akar açıklamasında, elimizdeki F-16'ların yenilenmesi lazım. Stratejik müttefikimiz, dostumuz ABD'den hem Blok 70 Viper F-16 tedariki hem de elimizdeki bazı uçakların modernize edilmesi için teknik çalışma başlatıldı. Süreci takip ediyoruz. İfadelerinde bulunmuştu.